Bu kurbağa var ya, tembelliğin sözlükteki karşılığı gibiydi. Günlerini tıpkı bir emekli gibi sırt üstü yatarak geçiriyordu. Su içmeye kalkmaz, onun yerine sabah çiğin düşmesini beklerdi. Yemek için de mutfağa gitmez, önünden geçene afiyet olsun demeden mideye indirirdi. Dönüp bir yüzü koyun yatacak olsa bile olay olurdu. Zira bu dev hareketi yapması günün en büyük aktivitesi sayılırdı. Derken bir gün komşu kurbağaların evinden öyle bir koku geldi ki, of, tam tabakla bastırılmış bir yani. Bizimki yutkundu ama mutfağa girecek hali yoktu. Zaten tarif bilmezdi. Madem yemek yapamıyorum, yapanı kandırırım diye düşündü ve hemen eski kovboy şapkasını, tozlu postallarını giydi. Sonra sahneye çıktı ve bağırdı. Kartal geliyor, kartal geliyor. Öyle Oscar'lık oynadı ki kurbağa ailesi korkudan zıplaya zıplaya göle kaçtı. Masaya saldırı başlatıldı. Önce bir tabak, sonra bir kepçe, ardından tencerenin dibini gördü. Karnı şişti, keyfi yerindeydi. Ama kalkmaya gelince hop, dengesini kaybedip kendini suyun içinde buldu. Mahalledeki herkes olayı izledi ama o midem dolu gerisi hikaye diyerek suyun üstünde uyuklamaya başladı. Fakat hikaye burada bitmedi. Aşırı rahatlığın etkisiyle kilosu aldı başını gitti. yirmi kilo olan kurbağa zamanla şiştikçe şişti, elli kiloya ulaştı. Bir çekirgeye göz koydu ama zıplasa da çekirge onun yanından geçerken kahkaha atıp kaçtı. Bunun üzerine bizimkinin aklına yeni bir numara geldi. Sessizce bir kuş yuvasına tünedi, belki yavrular için gelen yemeği kaparım diye düşündü. Ama ne mümkün. Anne kuş gözünün ucuyla baktı ve sen kimsin tombalak deyip bir tekmeyle onu fırlattı. Kurbağa bu sefer karıncaların evine yuvarlandı. Karıncalar hummalı bir şekilde yiyecek taşıyordu. Bizimki yine hileye başvurdu. Önce kapılarını çaldı, ses çıkmayınca gözlerine sahte yaşlar doldurdu ve duygusal kurbağa moduna girdi. Karıncalar yufka yürekliydi, aç kalmış zavallı diyerek içeri aldılar. İçeri girince kurbağanın karnı davul gibi gürlemeye başladı. Bayılmadan yedirsek iyi olur deyip birer birer yiyecek getirdiler. Kurbağa tabak tabak yemeği mideye indirdi. Ama sorun şuydu. O kadar yedi ki karıncaların koca kış için sakladığı tüm erzakı tek başına tüketti. Ve en korkuncu hala doymamıştı.